Merhaba, Doktor Duygu Kurtuluş ben. Fiziksel tıp ve rehabilitasyon uzmanıyım. Artık Tam T V'de bu steril ortamda sizlere kas iskelet sistemi hastalıkları ve sık karşılaştığımız ağrılar konusunda bilgiler vereceğim. Bugün ilk konuşmak istediğim konu ofis çalışanlarında da en sık gördüğümüz ofis boynu denilen forward head posture, yani baş önde pozisyonumuz ve kamburluktan ve sırt ağrılarından bahsetmek istiyorum. Uzun süre bilgisayar başında durmaya bağlı, uzun süre tablet, telefona bağlı, bakmaya bağlı olarak başın önde olduğu, omuzların arkada durduğu kamburlaşma pozisyonuna ofis boynu diyoruz. Bu zaman içinde boyun ağrısı, ardından sırt ağrısı, onun ardından omuz ağrısı ve devamında da baş ağrısıyla devam ediyor. Sırt kasları gitgide kuvvetsizleşiyor. Öne eğik durmaktan kaynaklanan göğüs kafesindeki kaslarımız kısalıyor ve kronik ağrı sendromu ve devamında da fıtıklaşmalara neden olabiliyor. Bu çok basit bir iki, e, düzenlemelerle, hayatımıza yaptığımız değişikliklerle önüne geçilebilen bir durum. Soru bekliyorum. <laughs>
Peki Duygu Hanım, o zaman ben hemen bir soru sorayım. Düzeltmezsem ne olur ki? Yani benim de ofis boynum olsun.
Kambur olursun, dik bir duruşun olmaz ve devamında da kronik ağrılar çekersin ve bir müddet sonra da bu fıtıklaşmaya devam eder. Sürekli bir baş ağrısı çekersin. Yaşam kaliten düşer, iş verimliliğin azalır, mutsuz olursun.
Alırım ağrı kesicileri avuç avuç. Ne olur ki?
Miden kanar, böbreğin gider.
She has intestinal bleeding.
Peki bu neden oluyor? Tamamen yanlış duruşumuzdan, uzun süre sabit hareketsiz kalmaktan ve egzersiz yapmamaktan oluyor esasen. Hayatımızda bir iki ufak modifikasyon yaparak bunu değiştirebiliriz. Özellikle ofiste geldiğimizde doksan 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 kuralımız var. Bu nedir? Oturuş pozisyonumuz, dizlerimiz, kalçamız ve dirseklerimiz doksan derece olacak şekilde oturmamız bizim omurga sağlığımız için en uygun postürümüz. Bu postürde oturduğumuzda olabilecek minimum, e, omurga hasarına neden oluyoruz. Daha sonra sürekli başımızı öne eğdiğimiz için oluyor. Diğer nedeni de bu. Bu da o yüzden kullandığımız bilgisayar ekranını görüş hizamıza yükseltmek, telefonla sürekli baş önde eğik şekilde konuşmamak, daha dik konuşmak, hatta telefonla konuşuyorsak ayağa kalkarak biraz da mobilizasyon hareket sağlamak. Her otuz kırk dakikada bir de ayağa kalkıp bir iki dakika yürümek postürel farkındalık için çok önemli. Ve hayatımıza da, normal hayatımıza da egzersiz katmamız gerekiyor. Soru var mı?
Bu egzersizler nasıl olacak? Mesela e, spor salonuna mı yazılalım? Yoga mı yapalım? Ne yapalım? Ya da evde mi bir şey yapalım?
Şimdi egzersizler şöyle olacak. Öncelikle egzersiz bir öncelik olması gerekiyor. Ev kadını da olsanız, çok yoğun da çalışsanız egzersize gitmek için vaktiniz olmayacak. Egzersize vakit yaratmamız gerekiyor.
Bunun için de önceliğimiz olması gerekiyor ve bu egzersizin ilaç olduğunu da unutmamamız gerekiyor. Ama her gördüğümüz egzersizi yapmayacağız. İnternette "Aa, bu boyun ağrısına iyi geliyormuş" deyip yapmayacağız. Özellikle bir ağrımız varsa, ağrı vücut için bir sinyaldir. Sana hani bir şeylerin ters gittiğini söylediği için vardır ağrı. Eğer ağrımız varsa mutlaka bir hekime görüşüyoruz. Kişiye özel bir egzersiz programı yapmamız gerekiyor. Ama onun dışında spor salonuna gitmek, özellikle yoga, pilates, yüzme gibi omurgaya yönelik egzersizler tabii ki omurga sağlığımız için profesyonellerle birlikte yapıldığı sürece tabii ki faydalı. Ama kendi kafamıza göre gördüklerimizi yapmamız çok doğru olmayabiliyor.
I just forgot that I was in yoga class.
Başka sorumuz var mı?
Son bir sorum var. Mesela bu otuz kırk dakikada bir hareket etmek dediniz. Bunlar spor yapmak anlamında mı? Mesela ofiste çalışırken otuz kırk dakikada bir, e, kalkıp bir hareketler yaparsak çok hoş karşılanmayabilir.
Yok hayır, sadece kalkıp bir iki adım yürümek, belki gidip, e, ellerimizi yıkamak, birazcık bu kadar basit.
Ya bu kadar basit yani.
Sadece kalkıp bir iki adım yürüyüp postürel farkındalığı sağlamak, dolaşımı da düzenliyor bu aynı zamanda. Bir dik durmak, derin bir nefes alıp oturmamız bile bize yetiyor.
O zaman bir farkındalık dostluğu kurmak, mesela bir arkadaşımızla buddy olmak.
O da olabilir. Mesela ben hastalarıma şey diyorum, alarm kurun ilk başta. Alışkanlık olana kadar kırk dakikada bir alarm bir şekilde sizi uyarsın. Kalk bir iki adım at, git bir bardak çay al, su al, su iç, hidrasyonu da sağla, geri gel otur şeklinde. Zaten bir müddet düzenli yapınca, yirmi bir gün bir şey yapınca alışkanlık haline geliyor. yirmi bir gün yaptıktan sonra birinin bizi uyarması gerekmeyecek. Unutmamalıyız ki bu önüne geçebildiğimiz bir sorun. Hani hiçbirimiz ofiste çalıştık, hareketsiz kaldık diye kambur olmamız gerekmiyor. Ufak bir iki modifikasyonla hayatımıza bir küçük hareketlilikler, egzersiz katarak önüne geçtiğimiz bir hastalık. Yani ofis boynu sonuçta bir kader değil. Önüne geçilebilen, minicik hani iki adımda iyileşebilen bir hastalık.
Duygu Hanım, bir de bunun estetik boyutu var değil mi?
Her kamburluk da ofis boynu olmaktan gelmiyor. Hani duruşumuzda bir bozukluk, biraz ağrımız varsa mutlaka bir hekime gözüküp nedenini netleştirip ona göre hareket etmemiz gerekiyor. Ama evet, estetik olarak da kötü. Bir de daha güvensiz duruyor. Dik durmak daha bir özgüven, daha enerjik hissediyor. Kambur durmak daha böyle yorgunlukla, özgüven eksikliğiyle bağdaşlaştırılmış bir durumda. Hani dıştan böyle imajı da etkiliyor bence.
O zaman teşekkürler. Sonraki bölümde görüşürüz.
Teşekkür ederim. Tam T V'de, Tam T V'de sizlerle sık karşılaşılan kas iskelet sistemi hastalıkları hakkında sizlere bilgi vereceğim diyor.
Evet.
Yani en doğrusu bilgi veriyorum zaten.
Bilgi vereceğim.
Evet.
Güzel.
Halk sağlığı eğitimi.
Evet.
Başarı. <laughs> İnşallah çekeceğiz. <laughs>